Yani bir yerde eserin anlatmak istediği değil. Senin ona verdiğin değer, yüklediğin anlam devreye giriyor bence, değil mi?
Bence de yani sonuçta bizi bir araya getirdi.
Heh. Geldi para. Adam gelmeden gönderdi parayı önden. <laughs>
Bu arada biz tanışmadık. Ben Hülya.
Merhabalar Tufan.
Hülya Hanım da sanatçıymış Tufan. Ha, burada eseri varmış.
Yani eser demeyelim de çalışma daha doğru olur.
Aman efendim bu kadar şekil şükülün yanında sizinki muhakkak eserdir.
Ee, o zaman çalışmam bu tarafta. Dilerseniz birlikte görebiliriz ha?
Tabii hemen.
Hem Tufan Bey de götüyle yapıp yapamayacağına karar verir ha?
Aman efendim ben öyle bir şey demek istemedim. <laughs> İstedim mi?
Buyurun.
Buyurun.
Muhteşem bir harika laf sokuyor.
Var bunlar. Evet. Ne düşünüyorsun?
Petibör yasası.
Ne?
Petibör yasası. Kırılganlıklarımız Hülya. Bir petibör paketini açtığın zaman ilk bisküvi kırıksa ikinci bisküvinin de kırık olma ihtimali yüzde seksen yedi oranındadır.
Etiberim.
Aha. İkinci de kırıksa üçüncü ve dördüncünün kırık olma ihtimali yüzde ellinin üzerine çıkar. İşte biz o zaman ne yaparız biliyor musun? Beşinci bisküviye bakarız. Çünkü beşinci bisküvi kırıksa o zaman altıncı bisküviyi senin kırman gerekir. Çünkü elimizde hiç çift sayıda petibör kalmamıştır. Ama altıncı petibörü kırdığında ise tüketici hatası vardır. Firma sorumluluk kabul etmez. Elinde yarım paket, kırık, dökük petibörle kala kalmışsındır. Tıpkı toksik aile ilişkileri gibi.
Şaka mı bu?
Yok gerçek. Petibör yasası.
Var.
Hı hı.
Bu muazzam bir bakış açısı Samet.
Hah, değil mi?
Ya inanamıyorum şu an. Resmen içimi görmüşsün. Bakar mısın? Bakar mısın? Tüylerim diken diken oldu.
Evet.
İnanamıyorum şu anda.
Kaç para bu?
Ne?
üç bin altı yüz veririm şimdi. Şak diye.
Ciddi misin sen?
<laughs> Bende şaka yok. Trink.
Samet ne yapıyorsun abi?
Ya beni biliyorsun Tufan, ben sanat gördüm dayanamam. Ne dediysem o. üç bin altı yüz üç bin altı yüz.
Ya bu benim ilk çalışmam.
Ha?
Nasıl oluyor bilemiyorum ki.
Bilmiyorum nasıl oluyor. Ben veriyorum parayı.
Samet ne yapıyorsun?
E, ben gideyim sergi sorumlusunu bulayım. Çünkü komisyon falan bir şeyler oluyor.
Ya komisyonsa komisyon nedir yani?
Ben hemen geliyorum.
Lütfen, lütfen. üç bin altı yüz artık.
Abicim tamam kız göz kırpıyor, bana da kırptı. Kız herkese göz kırpıyor, tiki var.
Bana da göz kırptı, tiki var. Daha ne kadar alçalacaksın ya. Uzatma şu, şu hadi parayı gönder.
Ne parası be?
Ya masada söyledin ya adam parayı gönderdi bana diye. E biz de içeri girerken şey yaptık, yüzde yirmi komisyonu anlaştık. Hadi gönder.
Ne anlaştık yüzde yirmiye? İçeri giriyordu. Nasıl duydun sen onu be abicim ya?
Tufan, benim IBAN sende var değil mi?
Ya Allah kahretsin vereyim de kurtulayım ya. Telefon yok.
Ya uf, çok kötü numara bu, hadi ya.
Abicim telefon yok. Vallahi yok. Nerede?
Masaya koydun, unuttun mu orada?
Ha, unuttum.
Masada unuttun değil mi? Hadi sen koş gel, ben burada Hülya'yı bekliyorum.
Allah'ım ya pardon.
<laughs> Merhabalar.
Merhabalar.